Bütün gece neredeydin? Sana bir şey sordum. Bütün gece neredeydin?
Şimdi gidiyorum. Yarın konuşuruz.
Gitmene izin vermiyorum. Sorumun cevabını hemen şimdi almak istiyorum.
Neden? Neden soruyorsun? Ne istersem yaparım.
Aa, yani demek ki bütün gece dışarıdaydın ve şimdi istiyorsun ki...
Sessiz ol. Biri duyacak.
Bana neden cevap vermiyorsun? Neredeydin? Neden söylemiyorsun?
Çok yorgunum Mirab.
Tamam. O zaman anneme söyleyeceğim.
Delirdin mi sen? Lütfen anneme söyleme. Git. Söyle. Ama önce şu ayakkabılarımı çıkar lütfen. Hadi. Teşekkürler.
Neden olmasın? Önce onları çıkaracağım, sonra sana iki tokat atacağım. Oraya değil, bana bak. Dün geceyi nerede geçirdin bilmiyorum. Tamam. Aramızdaki bağ ne olursa olsun bu her yerde her şeyi yapabileceğin anlamına gelmiyor. Ayağa kalk. Kalk dedim. Kalk yatağımdan.
Anlamadım. Senin yatağın mı?
Evet.
Çeyizinde mi getirdin? Hı?
Gerçekten çok sinir bozucusun. Murtasım, eğer bir dakika içinde bana dün gece nerede olduğunu söylemezsen ve benden özür dilemezsen hemen şimdi gideceğim, anladın mı?
Git artık, uyuyacağım. Ah. Ayakkabılarımı çıkarmayacak mısın? Önemli değil, ben çıkarırım.
Nereye gidiyorsun?
Cehenneme gidiyorum. Gelmek ister misin?
Hayır. Onun için ölmem gerek.
Mirab. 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 Mirab.
Murtasım, eğer bir dakika içinde bana dün gece nerede olduğunu söylemezsen ve benden özür dilemezsen hemen şimdi giderim buradan. Beni arıyordun değil mi? Bu evi bırakıp gittiğimi sandın. Seni terk ettiğimi düşündün. Bunu yapmayı çok istedim.
O zaman neden gitmedin?
Meryem. Meryem'i bırakamam. O benim görevim.
Vazgeç artık bundan.
Vazgeçemem.
O önümüzdeki pazar günü evleniyor. Ve düğününde hiçbir sorun istemiyorum.
Bunu yaparak sorunu sen yaratıyorsun.
Kıskanıyor musun?
Ne dedin? Kıskanmak mı dedin? Yok artık. Hem zaten senin gibi bir aylaktan ancak bu beklenir.
Güzel. O zaman bugünden sonra benden hiçbir şey isteme. Ayrıca benden ümidini de kes.
Murtasım, ben sadece kız kardeşin Meryem'i bırakma diyorum.
Affedersin. O benim kız kardeşim. Sorumluluk sahibi bir abi olarak onu evlendireceğim.
Öyle mi? O zaman onunla tanışmadan Enes'i neden reddediyorsun?
Çünkü annesiyle tanıştım. Oğlunu nasıl yetiştirdiği belli.
Öyle mi? Peki bunu nasıl anladın? Mesela kendine bak. Tamamen merhum Şahnavaz babaya benzemişsin. Eğer anneme benzeseydin hiçbir kız seni kabul etmezdi. E tamam bak, demek istediğim şu. Lütfen Enes'le...
Enes ve annesi beni hiç ilgilendirmiyor. Daha fazla canımı sıkma.
Nereye gidiyorsun?
Mirab, seninle tartışmak dışında bu evde yapmam gereken bir sürü iş var.
Murtasım, bu tartışma değil. Gerçekten çok önemli. Ve eğer onunla tanışmazsan o zaman...
O zaman ne? Benimle konuşmayı bırakır mısın? Lütfen düğüne kadar konuşma. Bu hepimiz için çok iyi olur.
Özene bezene giyinip nereye gidiyorsun?
Her zamanki halim.
Hayır, bugün değil. Bugün her zamankinden farklısın.
Ne yapayım? Aşkınla divane mi olayım yani? Türbeye gidip dua mı edeyim?
Hayır, benim için karşılığını veremeyeceğin iyilikler yapma. Evet ama eğer illa bir şey yapacaksan süslendiğin kişiye git. Ve ona evli barklı bir adam olduğunu söyle lütfen.
<laughs> Gerçekten mi? Demek beni kocan olarak kabul ediyorsun.
Hayır. Şöyle ki herkes bana senin kocam olduğunu hatırlatıyordu. Sonunda benim dilime dolanmış oldu.
Demek bana değer vermiyorsun.
Ne? Ne dedin?
Hiçbir şey. Geç kalıyorum, gitmem gerek.
Bir dakika. Kendinden utanmalısın Murtasım. Evde kız kardeşinin düğün hazırlıkları yapılıyor ve sen süslenip püslenip eğlenmeye dışarıya çıkıyorsun, öyle mi?
Dinle. Ben gencim ve çok yakışıklıyım. Hayatın tadını çıkarmak benim de hakkım, tamam mı? İyi günler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.